Yağışlı havalar, zorluk çıkaran işler. İki haftadır görüşmemize engel oluyordu dostlar. Ama bugün hava her ne kadar soğuk olsa da B Y K Motovlog izleyicileri için yollardayız. Hatta ve hatta bir konuğumuz var. Konuğumuzun göbek adı canavar. Türü Hyper Naked. Naked'ların en iyilerinden. Onun adı M T sıfır dokuz S P. Savaş çıkaracak kadar tork üreten bir canavar bu dostlar. Gerçekten normal bir kullanımı yok. Normal bir motosiklet değil çünkü. Biz de normal kullanıcılar değiliz fakat bu alet bir başka. Geçmişte M T serisini kullanmayan biri olarak en babasıyla şu an birlikteyim. Yani sıfır dokuz da değil dostlar, bu sıfır dokuz S P. Detaylara yolda devam edelim istiyorum. Üstümüzü başımızı düzelttikten sonra evet, kalkışımızı yaptık. Daha üst modeli derken peki neler var sıfır dokuzdan farklı olarak hemen az sonra heyecandan muhtemelen anlatamayacağım için üstüne değinmişken anlatmadan geçmeyeyim. sıfır dokuz S P'nin sıfır dokuzdan çok da bir farkı yok aslında. Motor blokları aynı bildiğim kadarıyla, sadece ayarlanabilir Öhlins amortisörleri var ve ekranımız siyah. Onun dışında bir de kendine özel bir rengi var. B Y K sticker'ı tabii ki yok içinde, herkes alamaz. Arkadaşlar şu an standart modda, biz gölgeyi sürekli A modunda kullanıyoruz biliyorsunuz ama gölge bir yarış motoru, gölge bir R altı ve üst devirleri daha çok açık. Bu ise tam tersi, düşük hızlar için yaratılmış. Ben şu an bu torka alışık değilim. Gerçekten psikopat alet. Manyak. Bakın şimdi ikinci vites standart moddayım. Devirimiz altı bin. Ön tekerlek havaya kalkmıyor ama yere temas da etmiyor. Yere kesinlikle temas etmiyor. Böyle bir şey yok. Görüyor musunuz? Yani göstermek istediğimden şu an rüzgarlı bir havada bu yapılmaz. Tekerlek bir tık havada, yere temas etmiyor ve rüzgar da beni itiyor. Böyle böyle dans ediyoruz. Şöyle birazcık gaz açalım. Bunun da quick shifter var. Önümüzde de bir Porsche var. Gidonu fazla sıkmadan alışmaya çalışacağım ben de. Hayli rüzgar var. Gölgedeki gibi ben hız yapamam bununla. Çünkü hız motosikleti değil bu. Bu devir motosikleti. Fazla gidonu kasmak ya da hız yapmak istemiyorum. Çünkü çok ciddi bir rüzgar var ve hepsi göğsümde. <laughs> Ama güzel. Ah Porsche, gölge benim olacaktı şimdi. Ya tabii ki bu da ayrı bir canavar ama ben şu an hakim değilim. Yabancı bir evde gibiyim. Oturuş pozisyonu daha dik. Depo daha kocaman görünüyor. Ne bileyim, motor bloğu çıkıntılı mesela, ayakkabıma temas ediyor. Henüz alışkın değilim. İki tur arasında kaldık, gazımızı açalım.
Rüzgarlı havalarda uzak duruyoruz. Normalde ben bu kadar rüzgarlı bir havada asla video çekmem çünkü çok zor oluyor kendimi anlatmam. Rüzgarlı havada rüzgarı bastırmak için daha çok bağırmam gerekiyor ve bu hayli yorucu oluyor. Ama dostlar inanın bu İzmir'in iki haftadır sahip olduğu en güzel hava. <laughs> sıfır dokuz S P'mize dönelim. Güzel bir şekilde odaklanarak efsane bir video çekiyor olacağız yine. Bu kadar efsane olacağından nasıl eminim peki? Çünkü bu canavarda full titanyum, full sistem Akrapovic egzoz var. sıfır dokuz biliyorsunuz dostlar dört silindirli değil, iki silindirli değil, üç silindirli bir motosiklet ve kendine has karakteristik bir sesi var. Muazzam, gerçekten bayılıyorum. Gölgeden sonra sesini en çok beğendiğim motosiklet bu ve bunda da çok iyi bir egzoz var. Ve biz de şimdi tünele giriyoruz. Quick Shifter'ı da kullanacağız. Konuşmadan, müziği açmadan sesi sıfır dokuza bırakıyorum. Çok güzel. Kameradaki mikrofona yansıyor mu bilmiyorum. Vizörü açayım biraz daha iyi gelsin. Bomba ya. <laughs> İkide gazla tekere geliyor. Gölgede böyle bir şey imkansız. Şu an standart modda ve T C'si açık ama yine de bana mısın demiyor alet. Muazzam bir şey. <laughs> Hafif bir motor, torklu bir motor. Gerçekten uzun zamandır kullanmak istiyordum. Ama ben başka birinin motosikletini kullanmayı çok da sevmiyorum dostlar. Çünkü motosiklet bu araba gibi bir şey değil. O yüzden hiç kimsenin motorunu da normal şartlarda almam. Bunu da size her zamanki gibi güzel, heyecanlı bir içerik izletebilmek için aldım. İyi ki de aldım ya. Bayağı fena bir alet. Arkadaşlar bakın, standart modda A modunu almadım ve T C S açık. Kapalı değil. Yani şu an T C S biliyorsunuz ki Traction Control Sistemi, tekere kalkmasını engelleyen bir sistem. T C S'nin üç modu var. Kapalı, birinci mod ve ikinci mod olmak üzere. Biz ortadayız. Ne kapalı ne de tamamen sistemi açık. Tepkisi de öyle standart modda ve vitesimiz de ikide. Canavar hala gazla kalkıyor, bana mısın demiyor. <laughs> Tabii çok fazla rüzgar yiyoruz.
Rahatladım. İki haftadır binemiyorum şu canavarlara. Gerçekten rahatlatıyor ya. Ama fazla gaz açamıyorum dediğin gibi, çünkü zaten rüzgar var ve naked olduğu için, açık olduğu için ben de rüzgar yiyorum. Ekstra bir çarpılıyorum şu an. Boyun kası falan çalıştım yani şimdiden. Bir daha denemek istiyorum ya. İnanamıyorum böyle kalktığına. Vites bile atıyor abi. Daha ne olsun ya. <laughs> Ben A modunu alıp T C S'yi kapatırsam neler olacak tahmin edemiyorum doğrusu. Hatta ne yapıyoruz? Hemen fazla olmadan, bakın çıkalı kaç kilometre oldu bilmiyorum. Ben güya bugün A modunu almayacaktım hiç. A modundayız şimdi. Ben A'ya aldığımı düşüremem geri. Artık A'da devam edeceğiz videoya. Ya sesi çok iyi. Muhtemelen siz bahsettiğim kadar, yani benim duyduğum kadar güzel bir ses alamıyorsunuz. O yüzden şurada bir kenarda durup size de olabildiğince dinletmeye çalışacağım. Şurada hemen bir duralım. Dörtlülerimizi açalım. Canavarı da gösterelim durmuşken, çünkü ben yine sabredemeyip hemen atladım üstüne. Böyle bir canavar sahiden. Bakınız Akrapovic titanyum egzoz, üç silindir. Veriyoruz gazı. Güzel patlatıyor normalde de. Şimdi fazla patlatmadı ama tabii ki gölge bir tık daha alevlere boğuyor ortalığı. Bayağı torklu, bayağı eğlenceli ve bir o kadar korkutucu, emin olun. Çünkü kontrolsüz bir güç var. İlk binişim olduğu için ben de elimden geldiğince temkinli yaklaşmaya çalışıyorum ama insan dayanamıyor da yani. Zaten motosikletin asıl tehlikeli yanı da bu. Yani basmam diyorsun. İşte mesela B modunda gideceğim, çıkmayacağım dedim ama biliyordum yalan olduğunu. Kendimi bile yalan söylediğimin farkındayım. Çok güzel gidiyor ya. <laughs> Bayağı rüzgar var. Böyle olmasa daha güzel olabilirdi ama yapacak bir şey yok. Biz gazımızı açıp akışına bırakalım. Şimdi geri döneceğiz zaten. Bu motorun bir de güzel yanı racing motor olmadığı için şehir içinde de rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Hararetler de o kadar fazla yok. Aynı tünelden tekrar geçeceğiz. Daha güzel kopararak şehir içine giriyor olacağız. Egzozun sesini oralarda daha güzel duyacaksınız. Tepkileri falan dikkatle çekici bir motor kendisi. Çünkü yüksektesiniz bir kere. Trafikte böyle kalıplı duruyorsunuz. E tabi bir de tekeri alırsanız daha yüksekte olursunuz. Kesici sesi de muazzam, patlatmaları da çok güzel. Sesine aşığım zaten bu motorun.
Mükemmel değil mi ya? Siz de oradan zevk alıyorsanız, burada yaşadığım heyecanı biraz olsun geçirebiliyorsam videonun şu saniyesinde videoyu beğenip abone ol butonunu yumruklamayı unutmayın dostlar. Vallahi slap falan da yiyorum ufaktan. Bunların olmaması gerek ama dikkatli bir şekilde yiyorum. Kasmıyorum motoru. Alışkınım yani gölgeden, sağ olsun beni eğitti bu konuda. iki yüzde tank slapper yemişliğimiz var biliyorsunuz ki. Şimdi bırakacağım gidonu, şu trafikten bir kurtulalım. Bu arada mükemmel sesi var ya. Güzel de yatıyor bu arada viraja. Yani R altı biliyorsunuz biraz viraj ustası bir motosiklet. Arkadaşlar batarya bitmiş. Ben de yarım saattir konuşuyorum. İşte alıştığımdan falan bahsediyorum. Tekerler yapıyorum. Neyse. Dilerseniz ikinci bir videoyu çekeriz. Çünkü ben çok beğendim. Ama şimdilik kaçışımızı yapmak zorundayız. Videoyu beğenmeyi ve abone ol butonunu yumruklamayı unutmuyoruz. Bugünlük bu kadar. B Y K kaçar.